Konya'da görev yapan iki kadın muhtar mahallelerine en iyi hizmeti vermek için çalışıyor.
Böyle buyurun hocam. Hayırlı olsun.
Sarayönü ilçesi Ertuğrul Mahallesi muhtarı 69 yaşındaki Kadriye Özer, görevinin birinci dönemi olmasına rağmen büyük bir azimle ve istekle mahallesi için çeşitli çalışmalar yürüttüğünü söyledi.
İnek sağma, süt, keçi, bostan, karpuz, kavun onlarla uğraştım. Ben köyümün eksikliklerini gördüm. Bayan elinin değmesini istedim ve bayanlarla iki tane azam var. Sırt sırta verelim dedik. Sağ olsun köyümün halkı da çok destek oldu bana.
Taşkent ilçesi Şıhlar Mahallesi muhtarı Ayşe Metin Karabulut da 3 dönemdir mahallesine hizmet etmekten büyük mutluluk duyduğunu dile getirdi.
Vatandaşım bana güvendi. Ben de bu güveni boşa çıkarmadığıma çok mutluyum. Huzurluyum. İnanmak başarmanın yarısıdır. Sevgiyle, saygıyla, tutkuyla yani başarılmayacak hiçbir şey yok. Mahallem beni nereye kadar isterse ben adayım. <laughs> Yani aday olmak isterim.